Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, BONE'u listeleyen Estonya merkezli en iyi borsa. Bone ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki bone haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, bone haberleri için bizimle kalın. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. Estonya merkezli bir kripto bankacılığı platformu ve borsası olan PointPay, Shiba Inu'nun blok zinciri Shibarium'un resmi gaz tokeni olan Bone ShibaSwap'i, bone, listeleme planlarını duyurdu. Kripto ticaret platformu, Shiba Inu pazarlama uzmanı Lucie'nin vurguladığı yakın tarihli bir tweet ile bunu duyurdu. Tweette PointPay, kullanıcılarına yakında kendi borsasında bone ticareti yapabileceklerine dair güvence verdi. PointPay'e göre Shibarium gaz tokeninin yaklaşan listelenmesi, kullanıcıların yeni yatırım ufuklarını keşfetmesine olanak tanıyacak. Açıklamada bu varlığı bünyemize katarak topluluk katılımını güçlendiriyor ve gelişen bir yatırım ortamının önünü açıyoruz, dedi. PointPay yaklaşan bone listelemesinin tarihini belirtmemiş olsa da, bu hareketin likiditeyi ve Shibarium gaz tokenine erişimi arttırması bekleniyor. Bone birden fazla borsada listelendi. Duyuru, Bone'un büyük kripto borsalarında artan benimsenme eğilimini takip ediyor. Yalnızca bu yıl, birçok borsa Shibarium'un ana ağ lansmanından önce ve sonra bone için destek ekledi. Borsalardan bazıları arasında CoinRabbit, Groway, iCrypex, X T nokta com yer alıyor. Ve Changelly. PointPay, BONE'u listeleme planlarını açıklayan en son kripto borsasıdır. iki bin on sekiz yılında kurulan PointPay, internet hizmetlerine erişimi olan, banka hesabı olmayan ve banka hesabı olmayan kişilere çok çeşitli kripto bankacılığı hizmetleri sunan bir firmadır. Şirketin hizmetleri arasında kripto ticaret platformu, blockchain tabanlı banka, ödeme sistemi, kripto cüzdanı, emanet, launchpad ve eşler arası P iki P platformlar yer alıyor. Ayrıca PointPay, iki yüz ülkede üç milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip olduğunu iddia ediyor. Bone meraklıları Binance listesi için baskı yapıyor. Bone birden fazla borsada listelenmiş olsa da yatırımcılar hala tokenlerin Binance ve Robinhood gibi yerleşik borsalarda listelendiğini görmeyi umuyorlar. Bu hedefe ulaşmak için Shiba Inu topluluğu üyeleri, bu üst düzey borsaların dikkatini Bone'un listelenmesine çekmek için çeşitli kampanyalar başlattı. Bu arada bone son yirmi dört saatte yüzde yedi düşüşle sıfır virgül yetmiş altı dolardan el değiştiriyordu.
S H I B de dahil olmak üzere diğer kripto varlıkların da Bitcoin'in büyük dalgalanması nedeniyle son yirmi dört saat içinde düşüş yaşadığını belirtmekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.